Bekir, kırmızı geceli mi giyeyim mi?
Ne? Üşütürsün.
Ha?
Zemheri var kız, üşütürsün, saçmalama.
Onu mu diyorum lan?
Ne diyorsun?
Onu mu diyorum oğlum?
Ay, ay yok, benim başım ağrıyor.
Evet ama.
Vallahi. Başım çok ağrıyor.
Ya saçmalama ya. Bir aydır başı ağrır mı insanın ya?
Ağrır tabii. Ağrır. Bütün gün iyi bir şey yapıyorum, ütü yapıyorum, bulaşıkları yıkıyorum. Her şeyde fırında yakıyorum. Ne yapayım yani? Bir de senin fanfilin fanfanla mı uğraşacağım? Allah Allah ya.
Ya kırmızı giyeceğim diyorum.
Kırmızı giyimi Bekir. Kırmızı giyeceğim diyorum Bekir. Boğa mıyım kız ben? Ben boğa mıyım? Sana bir şey soracağım ya. Çok affedersin. Çok pardon ama çok önemli bir soru soracağım. Sen benimle vücudum için mi birlikte oluyorsun?
Ya.
Onun için mi evlendin benimle?
Ya ne alakası var Bekir ya? Saçma sapan konuşma. Allah Allah. Ne başka şikayetin varsa da söyle.
Var.
Ne?
Gidiyorsun.